Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son yüzme bölümünde burada kalmıştık. Ben video dışı birazcık 10 milyon yüzme yaptım. İki tane de rebirth'im var arkadaşlar. Birazcık kasıldım video dışı işte. Şöyle çark çevireceğiz de. Çark kapalıymış. O zaman şuradan hediye bölgesine girelim. 100 verdi. O bize hiçbir şey yapmaz. Bugün 3 bölüm atlayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz şu an. Hadi gidelim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ve en iyisi de abone olun. 100 abone olalım. Hop hop hop. Arkadaşlar 100 abone olduğumuz zaman bir şiir bile yazacağım. Şiir şiir. Uhu arkadaşlar. Arkadaşlar yüzmeye başlıyoruz. Ben artık aşırı hızlıyım. Yani 13K 13K alıyoruz. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ne haber? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Dur arkadaşlar bir süre sessiz bırakacağım. Telefon, hadi görüşürüz. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi buradan yazıyoruz. Ve gidiyoruz arkadaşlar. 13K'ya varıyoruz hadi. 45K yapacağız arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar hala devam ediyoruz. Yani bugün bayağı uzun bir video çekeceğiz arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Bak için kaç saniyemiz varmış. Arkadaşlar hala devam ediyoruz. 2 rebirth'im var. Herkesin bu arada kaç rebirth'i var diye bakalım. Arkadaşlar bu bence abartmış biraz rebirth konusunu. Çünkü 10 rebirth yapmış. Birisi de 29 mu?
Aa, o para. Ben full iki rebirth şu haritayı geçmek istiyorum. Çünkü 16 rebirth'i var arkadaşlar onun. Devam ediyoruz. Paramız çok yaklaşmış bu arada. Arkadaşlar rebirth'e bakalım. Yapabiliyoruz ama ben öbür haritaya geçtiğimde yapabilirim belki. Yani pet var mı burada? Pet o değil de. Şu günlüğe bakalım, yarın bu güne veririm. Ama aşırı gereksiz. 10 günde bunu veriyorlarmış da. Bize bir tane pet vermişler. O nerede? Hiç güçlü pet vermemişler bana. 50 petten başka takamazmışsın ya. Onun için gelip siliyorum. O geriye kalan. Bazı petleri belki veririm ben. Diye güçlüleri silmiyorum. Yani birisine trade falan atarım. Veririm onun için en az 300 ya da en az 300 ya da 100'lük, 200'lük ya da 30'luk. Neyse. Sildim gitti. Ya, ne? Ya ben sildim onları ya. Bunlar olmaz. Bunlar olur arkadaşlar. Gerçekten bunlar olur. Çünkü bunlar gereksiz pet. Arkadaşlar hala bunu yapamadınız siz. Aha, geriye kalan kaç petimiz kalmış? Ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 12 tane petimiz varmış. Arkadaşlar kaç paramız var? Şunu 10 10 yapalım. Ne oldu lan daha demin? Uyarı geldi. Arkadaşlar iyi bir uyarı değilmiş. Zaten bu sıkıntı birazcık. Ben onun için artık durdum. Öbür haritaya geçelim. Ay geçti. Oradaki peti açmak için para biriktirdim. Hadi bakalım. Bütün takipçilerimin şansını ne var? Sizin şansınıza güzel bir şey gelmiş. Oo, bir de nasıl güzel bir şey gelmiş. Oha ya abi, 13K K buraya yolluyor. Çünkü 13K'mız yok. Arkadaşlar bu biraz zor. Onun için onu çekeceğiz arkadaşlar. Bu birazcık sıkıntı. Yani yapana kadar canımız çıkacak. Yani bu zor. Sarılar bayağı gidiyor. Kırmızılara tıklamak aşırı zor.
Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyorum. Bir kırmızı geçti. O kırmızı sayıda 10 yapmaya başladı arkadaşlar. Burada geçti. Ben bunu 20K yapayım. Evet. Çünkü hani iyi olur diyecek bu arkadaşlar. Lütfen böyle yapacağım. 20K yapacağım. Şu an geliyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an hala o kırmızıları asla tıklayamıyorum. Yani arkadaşlar düşecek bunu orada. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar o kırmızıya tıklayacaktım ama hızlıca kaçtı. Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Evet, tamam. Arkadaşlar çark gelmiş. Hadi gelelim. İyi pet. Ne? İki tane çark açmamız. Arkadaşlar düşündüğüm çok güzel. Ya abi ama gele gele bu mu gelir? Güzel bir şey getirir insan. Abi yemin ediyorum benim kadar şanssız yok arkadaşlar. Değil mi lan? Yani bunu 20 yapacağım. Hadi 20 yapmamıza çok az kaldı. Aha 20.000. Hızlı bir. Burası neresiymiş? Ya hala kış diyarındayız. İyi bari. Ya buraya anca geliyormuşuz. Oha, normalde kaç veriyorlar? Tıklamadım. Bunları tıklarsam bir de. Oha. Arkadaşlar fazla veriyorlar. Çok güzel veriyorlar. Arkadaşlar hala devam ediyoruz. Yani birazcık şu coinslerden mi biriktireceğim? Ama tabii. Tamam. Ya arkadaşlar ben bunu sakın bırakmak değil mi? Bilmiyorum. Arkadaşlar hala devam ediyoruz. Güzel. O kırmızıya tıklayamadım. O kadar hızlı gitti ki. What? Hayır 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 hayır. Oo. İkisini aynı anda tıkladım. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar mükemmel. Yani o kırmızıya tıkladık. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Burada ama 100 binliğe tıklayalım. Bir fayda etmedi ama yine de tıkladık.
Arkadaşlar ben böyle acaba yarım saat AFK mı bıraksam ne bilmem. Videoyu mu kessem ne bilmem ama kesmeyeceğim. Siz beni görmenizi isterim arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, bu ne lan? Arkadaşlar hala büyük bir sürpriz demiştim dün bunun birinci partında. O sürprizi açıklıyorum bugün. Ve minik bir evcil hayvan alıyoruz. Uçabiliyor tabii ki de kuş. Yani iki tane alıyor. Bunun videosu 2 gün tatillerde geliyor. Tatilde geliyor. Heyecanla hep kanalıma bakın arkadaşlar. Olmazsa olmazı. Eğer YouTube'dan para kazanırsam kendime hoparlör alacağım bir tane. Asmalık minik olanlardan işte öyle daha iyi ses kalitesi gelir. Ve size daha iyi videolar çekebilirim arkadaşlar. Yani çok da güzel oluyor. Bu oyuna da kafayı taktık. Yani arkadaşlar hasta hasta sizin için video çekiyorum. Okula gitmedim hastalıktan. Onun için size de 4 video daha atmam lazım dedim. İçimden hatta bütün vaktimi videoya ayıracağım. Bu video yüklendikten sonra yeni bir video atacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir sürü video biriktireceğim. Hatta arkadaşlar artık sıkılmaya başladım. Bence biraz sonra ben bu kayıtı kapatırım. Şimdi durun. Çıkak şundan. Gelelim şuna gelelim. Hoppala hoppala. Abi o kadar güçlü bir pervane var ki bunda. Ben gidemiyorum. Arkadaşlar. Yani bugün ne yapmalıyız bilmiyorum. Bugün amacım şu 45'liğe gidip birazcık daha güçlenmek. Yani 45'liğe bakalım. Ondan sonra herhalde videoyu kapatırım arkadaşlar. Başka yapacak bir şey bulamadım. Ondan lütfen, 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 lütfen. Abone olun lütfen. Benim için. Wow. Oha. Biraz sonra bence ben bir Tycoon videosu da atarım. Tycoon'u bilmeyenler varsa eskilerden kalan aga oyunları. Yani ev falan yapıyoruz. Ben size onu biraz sonra Bunu da görürsünüz. Yani arkadaşlar. Hop 45 geliyor mu? Abi bugün çok az yapmalıyız. Bu oyun artık beni sıktı biraz. Yani yarına da 3. parti gelelim bunu. Çünkü söylemeyeceğim. Akbaba kuşları sizi parçalar. Arkadaşlar hala güzel gidiyoruz da ben birazcık videoyu sesini kısalım. Bam. Merhabalar, geri geldim. Lagünümü emanet etmişim diye. Oha pahalısı. %0'lık dedim Allah. Ben de elime vurayım ya. Yemin ediyorum beynimi parçalıyor. What? What? Abi 45 gelmiş. Şimdi geçelim artık. O kaç veriyor ona tıkladığım zaman? Kaç veriyor? O 20k. İyi var, o da 10 kalmış. Arkadaşlar hala devam etmekteyiz. Yani ben bir damla oyunu AFK bırakıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Kısa bir sürede geri geldim. Yani su içip geldim. Arkadaşlar bugün 25K'lığa girmek istiyorum. Çünkü işte. Çünkü babaannem çok güzel. <laughs> Abi ben 10K'lıkta bence videoyu bitireceğim ya. Başka video atmam lazım hızlıca. Hemen bu videodan sonra. Bazı videoların yüklenmesi 50 saat, 50 saat falan sürüyor. Hemen telefondan mı yaptım diye mi hiç edit kesmiyorum diye hızlı hızlı yükleniyor. Tabii ilk videom için onu söyleyemem. İlk videoda kesme yaptım. İlk videoda kırpma yaptım arkadaşlar. İlk videomda yani YouTube'a yeniden başladım. En son beni bilenler hikaye bölümünden her şeyi yapardım. Biliyorsunuz hikaye bölümü YouTube'umda. Ama hikaye bölümüne baktım hiç olmayacak. İzlenmem yok fazla. Onun için artık kendimi bunlara attım.
Yani bu iş gelişmeleri çok daha iyi beni yapıyor. Yani hem de çok da eğlenceli. Böyle güzel arkadaşlar. Senin ben arkadaşlar. Bir şey size demedim de. Bir şey oldu size. Arkadaşlar, videoyu biraz sonra kapatacağım. Siz bunları görmek istemezsiniz. Buradan çıkalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ve C. <laughs>